Göğü kucaklayıp getirdim sana. Kokla, açılırsın. Solmuşsun, benzin sararmış. Yorgun bir işçinin yüzüne benziyor yüzün. Öyle bükük, bakma bana. Çam kolonyası getirdim sana. Kentli dağların haklı sevdasını. Bolu ormanlarından çarpan bir koku. Sanki Köroğlu'nun ter kokusu, aman kokusu, billah kokusu. Canlarım, canım benim, üzme kendini bu kadar. Sana umudu öğretmeyenlerin suçu mu var? Bak, bak yeryüzü ne kadar geniş, ne kadar dar. Dur, dur akıtma gönlümün yaşını. Gözünden öpecek bir yer bırak. Oy bana en yakın, bana en uzak. Sevgili yar, hasretinle vur beni. Giyecek çamaşır getirdim sana. Adettir diye değil, sevdim diyedir. Bağışla eski biraz. Bedenim uygundur diye bedenine elimle yıkadım, ütüledim. Elma ağacında kuruttum. Günler sarmal bir yay gibi. Bunu unutma. Bahar annemizin yemenisindeki solgun çiçektir. Bunu unutma. Seni ben her yerinden öperim. Bunu unutma. Kadere inansaydım sana inanırdım. Düşürmem sigaramın ucundaki külü ben. Öyle bükük, bakma bana. Caddeler nasıl da genişliyor. Sana bunu söyleyecektim. Bileyli bir makas vardı yanımda. Sana bunu söyleyecektim. Hadi kes büyüyen tırnaklarındaki kiri. Sana bunu, oy nasıl söyleyebilirim? Deliren sevdamızın kısrak huyunu. Elimi tut, tuttururlar. O kadarına izin verirler. Kahreden bir ayrılığın çılgınlığı değil bu. Bir isyanın kelepçeleşmiş resmidir parmaklarımız. Sen içeride, ben dışarıda. Oy mapusluk, mapusluk.
Ben dışarıda, oy mapusluk mapusluk. Sen içeride, ben dışarıda, oy mapusluk mapusluk. Sen içeride, ben dışarıda, mapusluk oy mapusluk.